İkinci maçımızda Çekya'yı mağlup etmeyi başardık. Aslında beklediğimizden biraz daha zor başladı mücadele. Yani ilk maçında sadece 50 sayı atan Çekya bize ilk çeyrekte zaten bunun yarısını neredeyse buldu.
27.
27 sayılık bir performans sergiledi. Ama ikinci çeyrekten itibaren aslında ilk çeyreğin son 2 dakikası itibariyle biraz savunma direncini arttırdık. Biraz daha savunma sertliğini arttırınca tablo biraz daha değişti. Devre sonunda soyunma odasına önde giren bir milli takım vardı ve sonrasında da yavaş yavaş galibiyete uzandık. İkinci maçımızda ikinci galibiyetimizi hanemize yazdırdık. Nasıl değerlendireceksin bu karşılaşmayı? Önemli olan tabii ki kazanmaktı. Bunu da cebimize koyduk.
Ya beklediğimizden zor oldu. Soğuk bir duş etkisi. Oyunun başı 7'de 5 üçlük isabetiyle başladılar. Çok ekstra üçlükler vurdular.
Sıkılmadan da denediler maç boyunca tabii.
Evet, ilk devre 10'da 6. Yani %60'la üçlük attılar. Bu da bizi zorladı tabii ki oyunun başında. Bir de hakikaten kapasitesiyle doğru orantılı değil belki Çekya kadrosunun ama bu kadar yoğun, bu kadar sert savunma, bu kadar temas beklemiyorduk. Yani bu oyunun başı bizi çok zorladı. Zaten oyunun sonunda Kenan biliyorsun bacağına hafif bir kramp, Şeyhmuz'un bileği burkuldu.
Aynen.
Yarın büyük ihtimalle, hani bugün risk edilmedi, yarın da risk edilmeyebilir. Yani iki sakat verdik. Büyük ölçekte değil sakatlıkları ama bu maçın ne kadar yoğun ve temas dolu olduğunu gösteriyor.